Kendini tanıtır mısın? Adın ne?
Evet.
Peki kardeşin var mı?
Evet.
Onun adı ne?
Dante.
O kaç yaşında?
İki buçuk.
Anlaşabiliyor musunuz?
Pek değil.
<laughs> Ona ayrı bir video lazım. <laughs> Kafam çok karışık şu anda.
Dante oyun ben onun bu.
Tam toparlayamıyorum.
Odin, Dante, siz Aslı'yla bir gitseniz mi acaba?
Hayır.
O, biliyorsun bunlar sessiz durur mu yarım?
Tamam.
<laughs>
O zaman
Ee, kendinizi biraz tanıtabilir misiniz?
Tabii. Önce sen başla.
tamam. Ee, ben Gözde. Ben de İTÜ İmalat Mühendisliğini bitirdim. Böyle az biraz çalıştım bir buçuk yıl <laughs> kadar. Ee, İpek Yol'da perakende planlamada çalışmıştım. Ondan sonra ben beyaz yakalılığı pek sevmedim, yapamadım. O dönemde de Burak'la tanıştık. Burak'la tanışınca ben, e, Burak Ankara'da yaşıyordu, ben İstanbul'daydım. Ve Ankara'ya gittim. Ama orada da e, Burak'ın küçük kardeşine böyle oyun ablalığı, ödevlerini yaptırma, özel ders gibi şeyler yaptım. Yani normal beyaz yakalılığa dönmedim. Sonra da iki bin on altıda e, ilk oğlumu e, <laughs> doğurdum. İki tane çocuğumuz var. E, ondan sonra da işte Burak'la beraber köye taşındık. Burada da e, çiftliğin şeyini yapıyoruz. E, konaklama kısmıyla ben ilgileniyorum. Birkaç odamız var, onları kiralıyoruz. E, onun dışındaki çiftlik kısmı da Burak'ta oluyor. Ve çocuklar tabii ki <laughs> ben de genelde.
Merhaba, ben Burak. iki bin dokuz yılında ODTÜ Şehir Planlama'dan mezun oldum. Daha sonrasında bir iki sene kadar bir ofiste çalıştım, şehir planlama üzerine. Ardından kendi işimi yapmaya başladım. Kendi ofisimizde de yine şehir plancılığı yapmaya devam ettim. Arkadaşlarımızla başka bir ofis açtık, devam ettik yine. Ancak bir süre sonra istediğim, yapmak istediğim mesleğin olmadığını fark ettim. Birçok farklı nedenden dolayı. Babamla beraber çalışmaya başladık. Onunla da yaklaşık bir dört beş sene kadar daha çalıştık. Ardından şehirdeki hayatın bize göre olmadığına karar verip hayatımıza çiftlikte, kırsalda devam etmek için bu yola girdik.
Ee, bize biraz Farge Organik'in hikayesini anlatabilir misiniz?
Anlatalım. Biraz uzun. <laughs> Ee, Ankara'da yaşıyorduk. Ee, Ankara'da Burak'ın e, böyle bir tarıma ilgisi başlamıştı ki biz aslında normalde kırk yaşında hani böyle bir doğaya gidelim, orada yaşarız, Adrasan'da yaşarız falan gibi konuşurken Burak bunu öne çekmiş oldu. Biraz işte arıcılık öğrendi. Bir bahçe işleri yaptın bir de, yani böyle toprakla çok uğraşmaya başladı.
Lavanta. Hı hı.
O sırada da bir Ankara'da bir ad, arsa almıştık Elmadağ'da. Orada bir şeyler, lavanta balı yaparım diye düşünüyordu. Normalde hani baş komisyonculuk, emlakçılık yapıyordu o sırada. Hani işini değiştirmiş gibi oldu. Ben de işte yeni Odin doğmuştu, daha dört beş aylık, altı aylık falan. Ek gıdasına başlamıştık. Orada e, organik pazara gittiğimizde şimdiki ortağımızla karşılaştık.
Onunla e, Burak tanışıyordu yani böyle bir iki kere görmüş. Orada o da bir kiralık yerde yapıyormuş çiftlik. Hani beraber yapalım diye konuşuldu önce. Ve e, Burak da buraya gelmeyi düşündü. Burasını da bilmiyordu Burak. Yani benim ailemin köyüydü. Dedi burada yapsak ne olur? Dedim olur, burası atıl duruyor. Ankara'yı pek sevmiyordum. Hani aileme ve arkadaşlarıma İstanbul ve İzmit daha yakındı. Bana da çok güzel geldi bu fikir. Yani fikir biraz Burak'tan çıktı o buraya gelmesinde. Ee,
Ankara'dan sonra burası zaten yemyeşil bir yer.
bu arada Ankara'yı inanılmaz seven bir insan. Yani hani ben sevmiyorum ama.
Ankara'yı severim de Ankara'nın doğasını <laughs> sevmem.
Heh. Ama yani çok seviyordun yani Ankara'dan başka bir yerde yaşamam diyen bir insandı.
Şehirde yaşıyorsam eğer Ankara'dan başka bir yerde.
Evet, şehirde yaşıyorsa Ankara'dan başka bir yer. Ben hani İstanbul'u seviyorum daha çok. O açıdan.
Ama kırsala taşınacağımız zaman iş doğayla ilgili olduğu için buranın doğası tabii ki kıyaslanacak gibi değil yani.
Ha, tabii ki ama o yani tabii ki. Ondan sonra burası da öyle atıl durunca biz buraya geldik ama burası bayağı atıldı yani. İşte ev elli altmış yıllık anneannemle dedemin yirmi günde taşıma suyla yaptığı bir ev. Öyle e, bayağı kötü durumdaydı. Arkamda gördüğümüz o, o görmüş olduğunuz yer falan bayağı beterdi. Ben o yüzden annemlerle İzmit'te kalmaya başladım Odin'le. Burak da işte kuzeni ve e, ortağı ve iki tane de böyle e, ne deriz e, çalışanlarıyla beş kişi orada yaşamaya başladılar.
Çalışanlarımız
Bir yedi sekiz ay öyle yaşadık. Ee, Burak arada geliyordu, gidiyordu. iki üç günde bir görüşebiliyorduk şeyini. Çok yoğun bir şekilde elleriyle kurdular çiftliği yani. O seralar falan hep elleriyle kurdular. Sonra e, evi de yedi sekiz ay sonra tadilat yaptırdık. E, yani bir bebek, çünkü Odin o zaman bir buçuk yaşına gelmişti artık ve hani onu da yaşayabileceği şekilde bir aile evine çevirdik.
yaşanılabilir hale geldi.
O şekilde geldik ve hani ondan beridir de sürekli çiftliği düzeltmeye, geliştirmeye çalışıyoruz.
Peki işi nasıl öğrendiniz burada, çiftlik işini?
Açıkçası öncesinde bir şey bilmiyordum. Yavaş yavaş işte arıcılıktır, lavantadır, biraz bahçe işleri falan öğrenmeye başladım. Daha sonra bir yere gönüllü gittim. Yalova'da Treacher'ın çiftliği vardı. Orada bir süre gönüllülük yaptım. Daha sonra hem Murat abi biliyordu. O yaklaşık dört beş yıllık bir tecrübesi vardı. Ancak organik tarım yaptığınız zaman tecrübeyi yerinde edinmeniz gerekiyor. Başka bir iklim, coğrafyada edinilmiş tecrübe her zaman işe yaramıyor başka yerlerde. O yüzden biraz deneme yanılma süreci oldu. Tabii bu süreçte çok insanın moralini bozuyor, yıpratıyor. Çünkü sürekli başarısız oluyorsunuz. Dayanmak gerekiyor. Her seferinde hatalardan öğrenerek, başka bu işi düzgün yapan insanlar nasıl yapıyor onları izleyip dinleyerek hala öğreniyoruz. beş yıl oldu. Ama artık en azından belli seviyede üretim yapıyoruz. Kendi kendine bir döngüsü olan bir çiftliğe dönüştü yani.
Peki e, çiftlik hayatı zor mu?
Şu an geçinebiliyor musun?
Yani önce fiziksel olarak zorluklarını o, o, videoyu çekmeden de konuştuk. Şimdi bizimki çiftlik hayatı. Bazen çünkü insanlar bizim yaptığımızı yapmak istiyorlar. Böyle doğada böyle bir arsa alıp ev kondurup orada yaşamak, ufak tefek kendini çevirmek istiyor ama biz bayağı e, büyük bir ölçekte girmiş olduk yani. Hani dokuz tane serayla girdiler. E, hayvanlar çok yani kaç tane şu an seksen tane oldu mu koyun falan?
Tabii koyun, seksen tane koyunumuz var, kazlar.
İşte koyunu, kazı, yani böyle hobilikten çıktı bizimki. O yüzden hani bizimki kırsal hayat ama çiftlik hayatı. Yani onu e, söyleyeyim. O açıdan da zor, çok yoğun. Yani sürekli bir şey yapman gerekiyor. Yani boş duramazsın.
Canlıyla uğraştığınız için bırakamazsınız zaten ama
Canlılar olduğu için zaten sürekli yani bir yere gideceksen bile birine emanet etmen lazım. Onun dışında işte
artık ama ilk yıllardaki kadar zorluk yok. Çünkü ilk yıllarda her şeyi sıfırdan yapmak gerekiyordu. Hem de bilmiyorsunuz, hem öğreniyorsun, hem inşa ediyorsun, hem de üretmeye çalışıyorsun.
evet.
Çok fazla hata yapılıyor, çok fazla sıkıntı oluyor.
Yani ölçek büyük diye daha çok tabii aynen sermaye çok önemli.
Sermaye zaten yeterli yok.
Daha küçük bir şeyde sermaye çevirebilirim ama burası çok büyük olduğu için sermaye yetmiyor.
Evet. Kendi kendimizi zorlamış olduk yani açıkçası.
Yani şey ayağını yorgana göre uzatarak girsen belki daha kolay olabilir ama büyük girince zor oldu.
Evet, daha kolay olur.
Yani zorlukları da şöyle işte bazen böyle temel işte elektriktir, internet, su öyle sorunlar oluyor ama bunların hepsini zamanla çözdük. Suya depo koyuyorsun, elektriğe jeneratör koyuyorsun. Ee, ne bileyim kar yağınca biraz yolun kapanıyor ama yani bizi bunlar zorlayan e, zorluklar değil.
Fiziksel zorlukların üzerinden geliniyor yani.
Soba kullanıyoruz.
So- sobayla ısınıyoruz falan ama bunlara alışılıyor. Bunlar sıkıntı değil yani.
Alışıyorsun yani her elim böyle gidiyor, odunu her zaman işte düşünüyorsun, odunu koyayım bak akşam yakacağım falan. Çok zor bir şey gelmedi bizde.
Mesela geçen sene son otuz beş yılın en yoğun kar yağışı oldu. Burada üç üç buçuk metre bütün kış boyunca kar yağışı oldu. Ona rağmen bir sıkıntı olmadı yani.
Yani bütün.
Bir de artık eskisi gibi az kişi değiliz. Şu an bizimle beraber burada yaşayan bir sürü insan var. Ee, sigortalı çalışan arkadaşlarımızın bazıları çiftliğe taşındı. Bunun dışında kayınbiraderim, işte Gözde'nin kuzeni bizimle yaşıyor yine. Ee, yaklaşık topladığımız zaman on on beş kişi sürekli çiftlikte aktif çalışıyor oluyor. E, sayı arttığı zaman da tabii sorumluluklar da dağılıyor.
Hı hı.
Bazı kişilerin eksikliklerini diğerleri tamamlayabiliyor. O yüzden eskisinden daha rahat olduğu kesin yani.
Ee, peki sosyal hayat hakkında ne söyleyebilirsiniz? Siz burada nasıl vakit geçiriyorsunuz? Çocukların eğitimi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani sosyal hayatımız, şimdi biz iki çocukluyuz.
Bence Ankara'da olduğundan daha fazla şu an.
Biz iki çocukluyuz ama öyle bir şey var. Yani iki, <laughs> iki çocuklu olan şehirdeki bir insanın da sosyal hayatı değişiyor. O yüzden biz çok değiştik. Yoksa hani öyle olmasaydı bayağı biz burada arkadaşlarımızı şu an daha çok görüyoruz. Yani ben bugün İstanbul'a gittim geldim.
Ankara'da gördüğümüzden daha fazla görüyoruz.
Yani hani bir buçuk saat İstanbul o açıdan rahat oluyor. Ee, Yani sosyal hayata et Aynen, yani şu an zaten insanların hani koronadan dolayı da hayatı etkilendi.
Neredeyse her hafta sonu arkadaşlarımız geliyor ziyarete. Evet.
O korona artık çocuk harici, yani çiftliğin bize sosyal hayatta bir kesintiye uğratmadı, aksine daha güzel şey yapmıştır o
Böyle yerleri daha çok tercih ediyorlar. Bence de arttırdı.
Hı hı.
açıdan.
E, peki sıkılıyor musunuz? Hani yalnız hissediyor musunuz burada kendinizi?
Yok, hiç hissetmiyoruz çünkü e, öncelikle gönüllüler var. E, Buraya sürekli dünyanın her yerinden gelen insanlar oluyor. E, Genelde bizim yaşlarımızda, bizim için de farklı kültürler, daha gençler de geliyor. E, Bizim çiftliğe gönüllü çalışmaya geliyorlar.
Zaten çiftlik olarak da kalabalığız.
Evet, yani gönüllü. Ee, onun dışında zaten demiştim kayınbiraderim, yani benim kardeşim ve kuzenim de evde. O açıdan da e, kalabalığız. Burası da bir Abaza köyü. Çoğu benim uzaktan dört beş kuşaktan akrabam, hani böyle tanışıklığımın olduğu insanlar.
Hı hı.
Hani herkes birbirine yardım eden, hani güzel bir ortamdayız o açıdan. Kalabalık da, yani kimse yalnız hissetmiyor.
Zaten arkadaşlarımız sık sık geliyorlar.
Evet, yani zaten
İstanbul'a çok yakın olduğumuz için hafta sonları atlayıp geliyorlar. Neredeyse ayda iki üç kere arkadaşlarımızı görüyoruz yani.
evet. Gene burada şey de eklemek istiyorum. Çocuklu olduğumuz için zaten yani e, daha çok benim zamanım çocuklarla geçiyor. Yani Burak biraz daha çiftlik tarafında, çalışanlarımız da var. O yüzden böyle keşke biraz sıkılsak diyorum ben. Biraz yalnız <laughs> oturup sıkılabilsek. Öyle bir e, in, inziva hayatı yok bu köyde yani, öyle söyleyeyim.
Zaman olmuyor.
Çocukların eğitimi nasıl olacak? Ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Bize bunu çok soruyorlar.
Evet.
Hep böyle e, çocukları ne yapacak? Her şey tamam, zor değil, o değil diyor.
Genelde zaten kırsala taşınmada insanların en çok engel olarak gördüğü mevzu bu çocukların eğitimi konusu. Ancak bizim mesela kendi köyümüz için söyleyebilirim. yirmi beş otuz dakika bir mesafe var şehre araçla. Gözde araba kullanıyor, ben kullanıyorum.
Ben bunun için öğrendim hatta ya daha önceden buraya geldiğimde bilmiyordum.
Kullanan, aynen.
O zordu mesela araba kullanmayı bilmeyen, çünkü burada e, toplu taşıma pek gelişmiş değildi.
Hı hı.
O biraz benim özgürlüğümü kısıtlamıştı. Özellikle de çocuklu olunca normalde binerim toplu taşımaya. Ama e, şimdi öğrenince okul sorunu da çözülmüş oluyor. Çok uzak değiliz çünkü yani dediği gibi yarım saatte. Yani Odin kreşe gidiyor şu anda.
İstanbul'da birçok insan daha uzun mesafeye gidiyor yani.
Tabii ki isteriz yürüyerek gitsin ama hani öyle o kadar da <laughs> olmuyor. Hani
Buradaki eğitim olarak burada alacağı, öğreneceği şeyler orada kaçıracağından çok daha önemli olduğuna inanıyoruz zaten. Esas eğitim burada, doğada, hayvanlarla, bitkilerle. Bu eğitim yerine konulamayacak bir eğitim.
Zaten
Esas temel eğitim bu. Ardından diğer eğitimler tamamlayıcı bize göre. Öyle olduğu için de bir sıkıntı görmüyoruz yani.
ya ben şey açısından da hani durumuna göre bakıyorsun. Yani mesela biz bir İzmit'te bir okul seçerken hiç bahçesini umursamıyorum. Çoğunda bahçesi güzel değil mesela. Hani tabii ki akran saati çok ya akran saati çok önemli olduğu için ne kadar burada ne yaparsak yapalım akran saati çok önemli olduğu için e, o, o yüzden hani onu da neyse ki lokasyonumuz yüzünden e, şey yapabiliyoruz, sorun çıkmıyor, götürüyoruz.
Bizim standardımıza göre güzel.
Gelecek planlarınız ne? Burası hakkında, çiftlik hakkında.
Yani benim açımdan burayı sürekli güzelleştirmek, hani daha böyle kendi kendine yetebilen hale getirmek. Ee,
Yani biz açıkçası burada ticari kaygılardan öte daha örnek teşkil edecek bir çiftlik yaratmak istiyoruz. Kendi kendine yetebilen, kendi içinde ürettiklerini aynı şekilde dönüştürüp türetebilen bir çiftlik olmasını istiyoruz. Bunun için zaten hem hayvanlarımız, hem paketli ürünler, hem fidesi, tohumu, bitkisel üretimi hepsi bir arada yapmaya çalışıyoruz. Çünkü hepsi birbirine bağlı. Bir döngü var, bir zincir var.
ya bir insan gibi yani sadece sindirim sistemini yapınca dönmüyor diye şey yapıyor.
Siz sadece tabii birçok şey var içerisinde.
Yani bu böyle çok yorucu yani bu bayağı yorucu bir şeyden bahsediyor.
Yoksa bu işi sadece ticari olarak bakıyor olsak tek bir alana odaklanıp o alanda uzmanlaşıp o konuya yatırım yapıp çok daha mantıklı, çok daha karlı bir işletme haline gelebiliriz. Ama bu haliyle bence çok daha örnek, insanların bir şeyler öğrenebileceği, başka insanlara ilham verebilecek bir yer haline getirme şansımız var. Ben, biz de onun üzerine yoğunlaşıyoruz. Şu an için çabamız bu, motivasyon kaynağımız bu yani.
Evet. Başka bir mesela soru olursa da hani bunu kanala koyacağımız için hani onu da alta yazarsanız cevaplarız.
Hı hı.
Biz aklımıza gelen bize sorulanları cevaplamak istedik.
Hı hı.
Varsa başka soru e, yorumlarda <laughs> yazarsanız cevaplarız.
Aynen. <laughs>